Herkese merhabalar. Yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Bu sene çektiğim en yararlı video olabilir arkadaşlar. Her türlü ayarla ilgili bilmeniz gereken en iyi ayarları size anlatacağım arkadaşlar oyunda. Başlamadan önce video beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler. Şimdi ayarlar nerede? Birazcık küçük gizli bir yerde gördüğünüz gibi bakın sol üstte tam EAFC şeyinin üstünde şu en üste gelip biraz sola geldiğinizde buraya geliyorsunuz ve buradaki küçük işareti seçtiğimizde ayarlara geliyoruz. Şimdi bir ayarlara geldiğimizde bu sene biraz menüde bir değişiklik var. İlk önce kol ayarlarına geleceğim. Arkadaşlar burada sizi serbest bırakıyorum. Sadece bir iki tane kuralımız var. Gördüğünüz gibi burada 3'ten 2'ye inmiş. Buradaki o bütün o detaylı menüyü oyun ayarlarına taşımışlar. Hepsini anlatacağım. Şimdi burada klasik oynayabilirsiniz, alternatif oynayabilirsiniz. Benim gibi sadece alternatifin sprint tuşuyla yani koşuyla plase tuşunun yer değiştirilmiş halini oynayabilirsiniz. Burada yapmamız gereken tek şey var arkadaşlar. Oklarla oynamayın. Oyuna hakim olamıyorsunuz. Bütün yönleri ayarlayamıyorsunuz. Asla analoğun yerini tutmuyor. Ne kadar zor olsa da bir hafta acı çekin, bir ömür boyu rahat edin arkadaşlar. Okla herhangi bir noktaya gelmez. Ne yazık ki bence mümkün değil. Bunu söylemek zorundayım. Bu ayarlarla ilgili verebileceğim tek tavsiye bu size. Analogla hareket etmeniz. Diğer bütün tuşlar size kalmış arkadaşlar. Şimdi bir de dili bilmeyenler için burada sağ analogla yer değiştirdiğimiz zaman arkadaşlar dili de seçebiliyorsunuz. Abi ben dili nereden değiştireceğim diyen insanlar için. Şimdi gelelim oyun ayarlarına. Kademe kademe gideceğim. Hiç acelemiz yok. Sakin sakin ilerliyor olacağız. Şimdi oynanışta lütfen birebir aynısını yapın. Ben size zaten bir iki tane değiştirebileceğiniz bir ayar varsa zaten söylüyor olacağım. Tek tek hepsinin üzerinden geçiyor olacağız arkadaşlar. Ön ayar rekabetçi yapıyorsunuz. Online modlarda geçerli olması için alıştığınız ayarların. Şut destekli. Zamanlamalı bitiricilik. Çok güveniyorsanız kendinize ve istiyorsanız açabilirsiniz ama böyle çok kare spamleyenseniz, böyle ortaya düşen toplarda ayak sokulması gereken, kafa vurması gereken yerlerde kareye durmadan basarsanız zamanlamalı bitiricilik size sorun çıkarır arkadaşlar. Ben çok kullanmıyorum. O yüzden de çok tavsiye edemiyorum. Şimdi ara pas desteği yarı, havadan ara pas yarı, yerden pas yarı. Şimdi orta desteği genelde bu destekli geliyor arkadaşlar. Bunu ortada kullanmanızı ben tavsiye ediyorum, yarıda yani. Ne kadar yuvarlığa basarsanız o kadar güçlü ve ortanın yeri değişecektir arkadaşlar. Orta yönü ve gücü kısmi destek alıyor bunda. Ortanın etkinliği hedeflediğin yöne ve yuvarlak tuşa ne kadar bastığına göre değişiyor. Havadan pas destekli, pas alan oyuncu kilidi geç, hassas pas hassasiyeti ne kadar zor bir şeymiş bu. Normal arkadaşlar. Uzaklaştırma desteği yönlü. Bunlarda bir şey yok. Defans arkadaşlar gelişmiş savunmaya geldi. Bu sene geldi yanlış bilmiyorsam. Taktikselde kalmakta bir sakınca yok. Kareymiş çarpıymış uğraşmak istemiyorsanız ben abi onu zaten oyun benim için ayarlasın demekte hiçbir sakınca yok. O yüzden taktiksel iyidir. Pas kesme açık ama deneyebilirsiniz gelişmişi. Otomatik değiştirme hava toplarında ve ben boşta kalan toplarda o hızlı değişimi seviyorum oyun tarafından yapılan. Yardım ama düşükte tutmakta her zaman fayda var. Yani şunu böyle seçiyorsanız bu hep düşük kalsın arkadaşlar. Bu zaten klasik olması gerekiyor.
Hiç zaten hani böyle hızlıca oyuncu değiştirmenin en etkili yolu bu. Oyuncuyla ilgili olması lazım bu referansın. Bunu topla ilgili yaparsanız top çok hızlı yer değiştirdiği için ona reaksiyon veremeyebilirsiniz ama bir oyuncudaysa oyuncunun sağındaysa adamın sağına ittiğin zaman oyuncuyu baz alması önemli. Hassasiyet 5 okey. Sanırım 4'tü başlangıçta. Sonraki oyuncuya geçmek klasik arkadaşlar. Burada da şeyleri görüyorsunuz. En ideal oyuncu çeşitli faktörlere göre belirlenir. Bırakın oyun karar versin size. Kale tarafı derseniz yok kaleden dönmeye başlıyor. Topa en yakın derseniz top hızlı hareket ediyor. Hep böyle yanlış adamlara geçebilirsiniz. Bu da klasikte kalmak iyidir. Oyuncu kilidine ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama çok seviyorsanız ya yanlışlıkla şu analoglara basarım endişeniz yoksa açabilirsiniz. Ne yaptığınızı biliyorsanız. İkon değiştirmeye gerek yok asla. Yörünge driblingi bu da galiba yeni geldi. Bunu da açık tutmakta hiçbir sakınca yok. L1 L2 aynı anda basıp böyle topu dokunmadan topun etrafında böyle dönmesini sağlıyor oyuncunun. Kurtarış desteği destekli. Analog sprint'e gerek görmüyorum. Ben tedarik efekti ve kullanıcı titreşimi de bunları da kapatmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi burası böyleydi oynanış kısmı. Geliyoruz maç kısmında bir şey var mı söylemem gereken? Var. Hızlı oyuncu değişikliğini kapatıyoruz arkadaşlar. Bazen hızlıca korneri geçmeye çalışırken oyunda sinirliyken böyle kolu böyle sıkıyorken yanlışlıkla Messi'yi çıkarıp 30 işte 60 avro bir bronz sokabiliyorsunuz. Bunun olmasını engellemek için bence hızlı oyuncu değişikliğini kapatmakta fayda var. Zaten oyuncu değişikliği yapacaksanız bazen işlere gitmiyor olabilir. Bir nefes almanızda fayda var. Startla bunu yapmak her zaman yararlı olacaktır. Şimdi tek en iyi kamera yani şöyle bence tele yayın yıllardır en iyi kamera. Tele broadcast yabancı dilde de. Bence böyle kalmalı. Şimdi oyuncuya kilitli kamera, kılavuz ve kaleci o bunlarla ilgili hiçbir bilgim yok. Şimdi genel olarak böyle kullanıyor arkadaşlar insanlar. 20 yükseklik, 0 yakınlaştırma. Bu 10, bunlar 0. Zaten bunlar pro mod. Yani aslında şurada önemli olan şey burası. Ama ya burada şunu şöyle yapmakta da bir sakınca yok. Eğer bunu beğenmezseniz çok yukarıdan çok uzaktan gelirse arkadaşlar yine tele yayına gelip burada her şeyi böyle bırakıp her şeyi dengeli onda da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim size tavsiyem 20 yükseklik, 0 yakınlaştırma, böyle daha tepeden bir kuş bakışı şekilde ama zevk almazsanız dediğim gibi bu hani şey değil, ceza sahası yakınlaştırmayı da kapatıp böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar zaten pro önemli değil. Bir deneyin, beğenmezseniz normal dönersiniz ama tele yayına ben kesinlikle kefilim arkadaşlar. Şimdi gelelim görsel kısmına. Oyuncu adı ve göstergesi güzel. Çünkü hem aşağıda oyuncunun adını görüyorsunuz hem topu oyuncu aldığında kafasında oyuncunun adı yazıyor. Özellikle böyle düşük kimyalı düşük zayıf ayaklı ya da bir oyuncu solak mı sağlak mı ezberlediğiniz oyuncuları görmek önemli. Yani Griezmann'ı gördüğünde onun solak olduğunu biliyor olmak güzel top geldiğinde. Yoksa 5 tane sarı kafa varken bu Griezmann mıydı, sağlak mıydı, solak mıydı diye düşünmenin hiçbir manası yok. Oyuncu göstergesi bunun olabilmesi için oyuncunun adı yazması lazım. Burada işte oyuncu numarası veya başka bir şey yazması iyi değil. O yüzden bu gayet mantıklı. Boyut okey. Ya soluklaştırmayı açabilirsiniz. Ben o kadar sevmiyorum. Oyuncunun yorgunluğunu gösteriyor şey şuradaki yeşil işarette ama bence çok gerek yok. Bu aslında çok güzel, eğlenceli, böyle oyuncunun işaretleri falan çıkıyor. Böyle işte Van Dijk kafa topuna çıktığında böyle uçan kanatlar falan çıkıyor altında ama oyunda bazı oyuncular da lag yapıyormuş. Bu riski almamak için kapattım açıkçası.
Sonraki oyuncuya geçme göstergesi açık olması da bir sakınca yok. Ben çok sevmiyorum. Biraz böyle şey hani o zaman böyle sağ analog onu atlıyor. Yani sağ analoğa basmamanız gerekiyor ama yani açık. Yani bu iki taraflı da olabilecek bir şey. Nasıl kendiniz rahat ediyorsanız deneyin. Bu esnek bıraktığım alanlardan size. Oyuncu temelli zorluk kapatabilirsiniz. Burası. Geçmek için basılı tutup kapatmak şu işe yarıyor arkadaşlar. Normalde tek çarpıyla geçebiliriz maç başı ekranında böyle belli bir süre basılı tutmanız gerekiyor. Çok sıkıcı bence. Direkt kapattığınızda çat diye basıp geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yanlışlıkla çarpı spamlemeyi engellemek için konmuş ama bence bize gerek yok. Bunlar açık. Bu açılır menü kapalı. Oyunu çok yer kapatıyor. Hassas pas ve şut görsellerini kapatabilirsiniz. Radar 2'de iyidir. Burada size esnek bırakıyorum arkadaşlar ama iki tane birbirinden farklı renk seçmenizi tavsiye ederim burada. Hani mesela kendinize mavi, şeyi beyaz falan vesaire yapabilirsiniz. Kırmızı beyaz olur. Bunu kapatabilirsiniz. File gerginlikleri çok önemli değil. İlk 11'leri kaydırmayı kapatın. O zaman böyle hemen alıştığınız görsellerle başlıyor. Yoksa aşağıda onlar şey oluyor. Yok bir şeyler küçülüyor, büyüyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Takımların kaydırılmasına gerek yok. Bağlantı izleme kapalı durmadan böyle bir şey çıkıyor. Çok dikkat şey yapıyor. Aynı şekilde giriş yönlendirmesi de. Analiz grafiklerini kapatmış insanlar ama benim hoşuma gitti. Ben seviyorum. O da böyle arada böyle taçta, kornerde böyle güzel gelişmiş metriklerle böyle gösteriyor. Böyle sahayı boyuyor falan bir şey yapıyor. Bence kalsın. Bununla ilgili lag sorunu da duymadım. O yüzden kalmasında bir sakınca görmüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de son bir ayar daha var arkadaşlar. Bütün bu ayarlardan sonra Ultimate Team'in içinden yapmanız gereken bir ayar bu. Ultimate Team'e girdikten sonra arkadaşlar bayağı bütün ayarlardan dolu dolu bahsetmiş olduk. Güzel, hepsini de açıkladığımı da düşünüyorum. O yüzden bir kafalarda soru işareti kalsın istemem. Şimdi burada ilk başta gözükmüyor ama L1 R1 ile kaydıkça mouse'dan sonra bir ayarlar kısmı var. Buraya girdiğinizde eşleştirme kısmı var, yine yukarıdan seçtiğiniz eşleştirme ayarları var arkadaşlar. Şimdi burada iki tane şeyimiz var. Bir, yakın konumda eşleştirme kesinlikle açık olsun. Dünyanın bir ucunda birisiyle sizi eşleştirip takıla takıla iğrenç internette bir oyun oynatmasın size. Bu ikincisi de çapraz oyun. Şimdi çapraz oyunu kapatırsanız farklı konsolda, mesela sen PlayStation'dasın, Xbox'ta ya da bilgisayarla oynayamazsın. Ama genelde bilgisayardaki hileciler oluyor. Lütfen bilgisayarcı alınmasın. Ya da böyle bağlantı sorunları oluyor. Genelde ben PlayStation'da oynuyorsam PlayStation oyuncusuyla eşleşmek isterim. Anca bir arkadaşım bilgisayardan benimle oynamak istiyorsa sadece bu sefer de açarım, sonra geri kaparım. O yüzden de çapraz oyunu, crossplay'i kapatıyorum ben arkadaşlar. Video bu kadardı. Bence bayağı yararlı, güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Şöyle bir kadromuzu da bir gösterelim. Bu kadro da değişecek tabii ki Squad ve ödülleriyle birlikte. Video bu kadardı. Her türlü soruyu aşağı bekliyorum. Videoyu yararlı gördüyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.